Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ema ba'd. Kardeşlerim, biliyorsunuz Zilhicce günlerindeyiz. Bu günler Allah katında en değerli günler. Dünya günleri içerisinde şu günlerden daha değerlisi yok. O nedenle Allah böyle bir fırsat verdi. Kardeşlerimizle bir arada bulunmuş olduk. Bu gecenin bereketi olsun diye Kur'an-ı Kerim'den bir ayet üzerinden inşallah sizlere nasihat etmeye çalışacağım. Hakikaten anlatacağım mevzu çok önemli. Çünkü hepimiz anneyiz, hepimiz babayız. Salih bir nesil yetiştirebilmek için bu ayet bize merhem, bu ayet bize şifa. Eğer gerçekten salih çocuklarımız olsun, salih nesillerimiz olsun, kaliteli bir zürriyetimiz olsun istiyorsanız bu ayeti adınız gibi bilmek, öğrenmek ve içerisinde anlatılacak hikmetleri tefekkür etmek zorundasınız. Gerçekten anlatacağım şey çok önemli. Allah için can kulağıyla dinleyelim ve istifade etmeye çalışalım. Şimdi kardeşler, Kehf suresinde Musa aleyhisselam ile Hızır aleyhisselam arasında geçen kıssayı bilmeyenimiz yoktur. Bu kıssa içerisinde birçok hikmet barındıran bir kıssa. Yani alimlerimiz bunun üzerinden onlarca, yani yüzlere varan hikmetler çıkartmışlar. Bu hikmetlerin bir yönü alimlere bakıyor. Bir yönü talebelere bakıyor. Musa aleyhisselam talebe olmuş. Bir yönü yöneticilik makamında olan insanlara bakıyor. Ama bir yönü de var ki geleceğe salih bir zürriyet bırakma derdinde olan Müslüman anne babaya bakıyor. Bu kıssanın içerisinde, tekrar ediyorum, bir bölüm var ki ileriye salih bir zürriyet bırakma derdi olan anne babalara bakıyor, anne babalara hitap ediyor. Dolayısıyla anne babaların bu kıssadan bu anlatılacak yeri çok dikkatli dinlemeleri lazım. Şimdi kıssanın detayına geçebiliriz. Rabbimiz Kehf suresinde Musa aleyhisselamla Hızır aleyhisselamın yolculuklarını, onların yaşadığı bazı olayları bize anlatıyor. Bunu biliyorsunuz. Önce bir gemiye biniyorlar. Sonra Hızır aleyhisselam gemiyi deliyor. Musa aleyhisselam itiraz ediyor, niye böyle yaptın diye. Daha sonra bir çocukla karşılaşıyorlar. Çocuğu öldürüyor Hızır aleyhisselam. Musa aleyhisselam yine arka planını bilmediği için itiraz ediyor. En sonunda bir köye, bir kasabaya geliyorlar. Karınları çok ac- acıkmış. Barınakları yok. Orada misafir olunmayı bekliyorlar. Fakat kasabanın ahalisi onları misafir etmekten imtina ediyor.
O sırada da Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam yürürken bir duvarın böyle yıkılmak üzere olduğunu görüyorlar. Tam o esnada Hızır Aleyhisselam girişiyor, o duvarı onarıyor. Yıkılmak üzere olan o duvar tekrar eski haline, eski sağlamlığına getiriliyor. Bunu görünce Musa Aleyhisselam diyor ki, yahu bunun üzerine sen onlardan ücret alabilirdin. Buranın sahiplerinden ücret alabilirdin. Bu adamlar bizi misafir etmediler. Ücret almakta da hak sahibisin filan diyor. Orada Hızır Aleyhisselam artık diyor sen sabredemediğin için seninle olan ilişkimi, yolculuğumu ben bitireceğim. Olayların iç yüzünü anlatıyor. Gemiyi niye deldiğini, çocuğu niye öldürdüğünü ve bu duvarı niye inşa ettiğini, yeniden ıslah ettiğini tek tek anlatıyor. Şimdi orayı anlatırken, yani duvarı niye inşa ettiğini anlatırken bir ifade var. Ben orayı anlatacağım. Önce ayeti okuyayım kardeşler. Ve emmel cidaru fekâne li gulâmeyni yetimeyni fil medîne. Duvara gelince o duvar iki yetim çocuğa ait idi. Ve kâne tahtehu kenzun lehuma. O duvarın altında o çocuklara ait bir hazine vardı. Ve kâne ebuhuma saliha. O çocukların babaları da ataları da salih bir insan idi. Fe erâde rabbuke en yebluğa eşuddehuma ve yestahrica kenzehuma rahmeten min rabbik. Rabbinden bir rahmet olsun diye senin Rabbin onların buluğ çağına, rüşt çağına ermelerini murad etti ve hazinelerini çıkartmalarını istedi. Bundan dolayı da ben o duvarı düzelttim diyor. Şimdi kardeşler, ayetteki ve kâne ebuhuma saliha ifadesi var ya, işte burası bizim için çok önemli. Onların babaları salih idi. Babaları, ataları salih olduğu için Allah onların duvarlarının düzeltilmesini istedi. Altındaki o hazinenin sağlam kalmasını istedi. Rüşt çağına o çocuklar erişince o hazineyi oradan çıkararak hayatlarını idame ettirmelerini istedi. Ama bunu babalarının salih olmasından dolayı yaptığını Allah söyledi. İşte burada duracağız. Bu ifadenin ne anlama geldiğini birazcık tedebbür ve tefekkür edeceğiz. Ve buradan kendi hayatımıza inşallah bir takım e, önemli dersler çıkartmaya çalışacağız. Birincisi, bu ayetten, bu ifadeden öğreneceğimiz birinci hikmet, Allahu Teala'nın o iki yetime merhamet etmesi babalarının salih bir şahsiyet olmasından kaynaklanıyordu. Niye Allah o iki yetime rahmet etti? Hiç düşündük mü?
Yani düşünün, o çocuklar yetim kalmış, babaları ölmüş. Malları mülkleri de yok ama mallarını mülklerini babaları o duvarın altına gömmüş. Gün gelir de çocuklarım büyür, insanlara muhtaç olmasınlar, bu hazineyi çıkarırlar diye oraya gömmüş. Fakat duvar yıkılıverse insanlar buna vakıf olacak ve o hazineyi çalacaklar. Ama babaları salih bir insandı ya, onun salih oluşundan dolayı Allah çocuklara ne yaptı? Merhamet etti. Bakın, çocuklara merhamet etmesinin sebebi atalarının salih olması. Çok önemli bir şey. Şimdi salih deyince kardeşler, önce bunu izah edeyim. Biz şunu kastediyoruz. Salih demek, hayatını Allah ve peygamberinin emirleri doğrultusunda yaşayan, haramlardan sakınan, Allah'ın emirlerini yerine getiren ve mümkün mertebe dine uygun bir şekilde hayatını idame ettiren insan demektir. Bir insan gerçekten kitap ve sünnete uygun yaşıyorsa, hayatını bu iki kaynak çerçevesinde düzenliyorsa o insana biz salih insan diyoruz. Böyle olmayan insanlar salih değildir. Yani kitabı ve sünneti dikkate almayan, hayatlarını kitap ve sünnetle şekillendirmeyen insanlar salih olmayan insanlardır. İşte atalarının salih olması Allah'ın çocuklara merhamet etmesine sebep oldu. Bakın, çocuklar bakıma muhtaç iken Allah onların hazinelerini kem gözlerden, hırsızlardan korudu. Ve aynı zamanda onları rızıklandırdı. Hazineyle rızıklandırdı. Allah subhanehu ve teala bunu babalarının salih olmasından dolayı yaptı. Demek ki bir insan kendi özü itibariyle salih olursa, Kur'an ve sünnete göre hayatını idame ettirerek salahını gösterirse Allah onun çocuklarını muhafaza eder. Eğer bir insan salih olursa Allah onun çocuklarına merhamet eder. Allah onun çocuklarını gözetir, korur, muhafaza eder kardeşlerim. Buradan hareketle de şu iki şeyi söyleyebiliriz. Birincisi, eğer çocuklarımızın Allah tarafından korunmasını istiyorsak, Rabbimiz bizim çocuklarımızı bu dönemin şirkinden, küfründen, ahlaksızlığından, fıskından, fucurundan, haramlarından vesaire korumasını istiyorsak, bir de ikinci olarak söylüyorum, Allah'ın umulmadık yerden çocuklarımızı rızıklandırmasını istiyorsak, o zaman biz salih olacağız. Allah için soruyorum, kendinizi muhasebe edin. Hanginiz çocuğunuzun Allah tarafından korunmasını istemez? Hanginiz çocuğunuzun Allah tarafından merhamet edilmesini istemez? Hanginiz çocuğunuzun Allah tarafından umulmadık bir şekilde rızıklandırılmasını istemez?
Böyle bir anne baba var mıdır? Herkes çocuğunun Allah tarafından korunmasını ister, muhafaza edilmesini ister, rızıklandırılmasını ister. E nasıl olacak bu? Allah sana ipucu veriyor. Sen adam olacaksın. Sen salih olacaksın. Kitap ve sünnete uygun yaşayacaksın. Sen böyle olursan Allah da ahdini yerine getirir. Bundan hiç tereddüt etme. Allah da senin çocuklarını korur. Vallahi bugün şu yaşadığımız ortamı düşünün. Olgun anne babalar, Allah'tan korkan anne babalar tir tir titriyorlar. Çocukları internet bataklığına bulaşabiliyor. Sokakta sigaraya, esrara veya uygunsuz şeylere, haramlara bulaşabiliyor. Allah'a isyan edebiliyorlar, anne babalara itaatsizlik edebiliyorlar. Yani birçok korkulacak şeylerden dolayı anne babalar korkuyor ve titriyorlar. Kardeşim, Allah sana ipucu gösteriyor. Korkuyorsan al sana ipucu. Korkma, sen salih ol, Allah senin çocuğunu muhafaza edecek. Hiç endişe etme. Bu, bu ayeti kerimeden, yani onların babası salih bir insandı ifadesinden öğrendiğimiz birinci nükte, birinci hikmet. İkinciye gelince, eğer bir baba, biz buna anne de diyebiliriz, salih olursa, düzgün, Allah'a ve Resulüne itaat eden bir kul olursa, Allah onun bu salahının neticesinde diğer salih kulları onun çocuklarının hizmetçisi kılar. Bakın, siz salih olursanız, Allah'tan korkan bir insan olursanız, kitap ve sünnetle yolunuzu bulan bir insan olursanız, Allah'a yeminle söylüyorum, Allah sizin çocuklarınıza yeryüzündeki diğer salih kulları hizmetkar kılar. O gün için Hızır ve Musa aleyhisselam gibi salih olan insanları o yetim çocuklara hizmetkar kıldığı gibi, bugün de sizin çocuklarınıza bilmediğimiz nice salih kulları Allah hizmetkar kılar. Yeter ki siz salih olun, yeter ki siz yolunuzu kitap ve sünnetle bularak salahınızı ortaya koyun. Allah size yardım eder. Şimdi düşünün ya, o dönemde babaları ölmüş, yetim çocuklar var, bakıma muhtaçlar, kimleri kimseleri yok. Böylesi bir dönemde Allah ta nereden Musa peygamberi beraberinde Hızır Aleyhisselam'ı getiriyor. O çocuklara hizmet ettiriyor. Bak ne yapıyorlar? Duvarlarını yapıyorlar. O çocukların hazinelerinin var olduğu o duvarı inşa ediyorlar. Allah'ın peygamberi bunu yapıyor. Sen düzgün olursan Allah sana böylesi salih insanları hizmetkar kılar. Vallahi çok önemli bir nokta ya. Demek ki kardeşlerim, bizler de salih olursak Allah manevi anlamda salih olan kulları bizim çocuklarımızın hizmetkarı kılar. Bugün mesela Müslümanların hoca problemi var. Müslümanların medrese problemi var. Çocuklarını okutacak yerler bulamıyorlar, doğru mu?
Hep maddi sebeplere sarılıyoruz. Oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, işte o medreseye müracaat ediyoruz, o hocayı araya sokmaya çalışıyoruz çocuklarımızı medreseye alsınlar filan diye. Ama hiç manevi boyuta, manevi sebeplere sarılmıyoruz. Kardeşim sen düzgün bir kul ol. Allah senin ayağına o hocaları getirmezse benden neyim? Allah yalan mı söyleyecek ya? Kitabında söylüyor işte bunu. Ayette açıkça bunu söylemiyor ama zımnen bu çok net bir şekilde ortaya konuyor. Sen salih olursan senin medrese aramana gerek yok aslında. Medreseler seni bulur. Yeter ki sen adam ol. O nedenle bugün medrese bulamayan, hoca bulamayan ya da hoca bulsa bile kaliteli, Allah'tan korkan hocalar bulamayan insanların önce durup kendilerini ıslah etmeleri gerekir. Sen hele düzgün bir anne baba ol. Sen hele Allah'tan korkan, helale harama dikkat eden, Allah'ın hudutlarına riayet eden bir anne baba ol. Bak Allah sana ne güzel hocalar, ne güzel medreseler, ne güzel ortamlar hazırlıyor. Sen olduğunda Allah yapmadı mı? Evet, bu da bu ifadeden öğreneceğimiz ikinci nokta. Üçüncü noktaya gelince kardeşlerim, burası da çok önemli. Eğer siz Allah'ın murakabesinin çocuklarınızın üzerinden ayrılmamasını istiyorsanız, yani Allah sürekli çocuklarımızı gözetsin, korusun, kollasın istiyorsanız, siz çocuklarınıza mallar yığarak, evler, arabalar bırakarak değil, salih bir gelecek hazırlayarak onlara yardımcı olmalısınız. Bakın, eğer siz Allah'ın murakabesini istiyorsanız, Allah bizim çocuklarımızı sürekli gözetsin, gözetiminde tutsun. Yani bir an olsun Allah Azze ve Celle onları gözetiminden uzaklaştırmasını istiyorsanız, onlara evler, arabalar, işte istikballer hazırlamaya falan gerek yok. Tamam, bunları yapın ama sadece bunlarla meşgul olmayın. Çocuklarınızın mutluluğu için bunlarla uğraşmayın. Çocuklarınızın mutlu olmasını istiyorsanız, Allah tarafından gözetilmesini istiyorsanız, onlara salih bir baba olun, onlara salih bir anne olun. Yani salih bir gelecek hazırlayın. O zaman Allah hem sizin bu salahınız neticesinde onların dünyasını da ahiretini de mamur edecektir. Bakın, bu baba öyle bir babaydı ki, öyle salih bir insandı ki, Allah onun salahının neticesinde çocuklarını gözetip kolladı. Murakabe dediğim o. Onun çocuklarını kollayan, gözeten Allah senin çocuklarını da sen salih olursan kollar ve gözetir. Dolayısıyla biz eğer çocuklarımızın Allah tarafından korunmasını ve gözetilmesini istiyorsak salih olmak zorundayız. Bakın, Selef-i Salihin bu ayetleri anladığı için olsa gerek, bu konuda öyle güzel sözler söylemişler, öyle güzel uygulamalar yapmışlar ki sadece birkaç tanesini aktaracağım. Said bin Müseyyep'i biliyorsunuz, selefin büyük imamlarından. Nafile olarak kıldığı namazları uzatabildikçe uzatırmış. Gece boyu namaz kılarmış.
Tabi onun böyle uzun uzun namaz kılması yavrusunun dikkatini çekmiş. Bir gün kendisine demiş ki baba niye böyle uzun uzun namaz kılıyorsun? Niye sürekli namaz kılıyorsun? Ya da niye geceleri namazlarını böyle bol bol uzatıyorsun? Demiş ki yavrum ben namazımı sırf sen sayemde korunasın diye senin hayrın için uzatıyorum. Çünkü ben salih olursam sen salih olacaksın. Ben adam olursam, düzgün bir kul olursam Allah seni koruyacak. Senin için namazlarımı uzatıyorum demiş. Yine Muhammed İbni Münkedir, bu da selefin öncü simalarından, şöyle dermiş. Allah salih bir kulun çocuğunu, torununu ve onun civarındaki evleri korur. Onlar onun vesilesiyle Allah'ın koruma ve muhafazasında olurlar. Bakın Allah salih bir adamın, salih bir müminin vesilesiyle çocuklarını korur, torunlarını korur. Sadece bunlar değil bakın. Civarında komşuları var ya, o adamın vesilesiyle komşularını da korur. Yine bir rivayet daha okuyacağım. O da Ömer İbni Abdülaziz e, rahimehullah'tan. Diyor ki ölen her müminin Allah çocuklarını ve torunlarını korur. Yani selef bizim bu ayette anlattığımız manayı çok güzel anlamış. Onlar kendi salahlarının sadece kendilerine fayda vereceğini değil, aynı zamanda çocuklarına, torunlarına, akrabalarına, hatta civarlarındaki komşularına da fayda vereceğini çok iyi idrak etmişler. Kardeşler, müminler vallahi şu cahiliye toplumlarının emniyet siboplarıdır. Eğer bu topluma Allah'ın toplu azabı gelmiyorsa bilsinler ki müminlerden kaynaklıdır bu. Ya müminlerle Allah bu kafirleri rızıklandırıyor. Müminlerin vesilesiyle belki Allah bu toplumları helak etmiyor. Biz eğer bu toplumda olmasak Allah bu toplumu helak eder. Bu kesin yani. Farklı farklı şekillerde helak eder. O yüzden kafirlerin vallahi müminlere dua etmeleri lazım. Rızıklanıyorlarsa müminlerin, mümin gönüllerin hatırınadır. Bunu anlamak lazım. Şimdi kardeşler burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Üç tane ders çıkarttım ayetten. Bu ayetin tefsirlerine baktığımız zaman ayette anlatılan babanın aslında onların dedeleri olduğu ifade ediliyor. Tefsirlerde hep bu zikrediliyor. Bazı rivayetlerde buna delalet ediyor. Yani bu adam aslında o çocukların kendi öz babaları değil. Babalarının, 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 babalarının babaları. Yani yedi kuşak öteye gitmiş e, alimler bu şeyi izah ederken bazı rivayetlere dayanarak ve demişler ki bu adamın, yani dedelerinin ataları olan bu adamın salahı ta yedi kuşak sonra torunlarına geçmiştir.
Hocam bunu nereden çıkarıyorsun ya? Kim demiş bunu? Derseniz ben de şöyle derim, bunu şöyle izah ederim. Kur'an-ı Kerim'de baba lafzı dedeye de kullanılmıştır. Amcaya da kullanılmıştır. Dolayısıyla senin dedelerine baba denilebilir. Bu caizdir. Bakın Rabbimiz Yakup Aleyhisselam'ın vefatından bahsederken şöyle buyurur. İz kâle li benihi. Hani o çocuklarına, yavrularına şöyle demişti. Mâ ta'budûne min ba'di. Benden sonra kime kulluk edeceksiniz? Kulluğunuzu kime yapacaksınız? Onlar da demişlerdi ki kalu na'budu ilaheke ve ilahe âbâike İbrahim ve İsmail ve İshak. Senin ve senin ataların olan, babaların olan İbrahim'in, İsmail'in ve İshak'ın ilahına ibadet edeceğiz. Bakın senin ve senin baban olan İbrahim'in, İsmail'in ve İshak'ın. Soru şu. Yakup Aleyhisselam'ın babası kim? İshak Aleyhisselam. Ama ne diyor ayette? Senin baban İbrahim. İbrahim Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam'ın babası mı? Hayır, dedesi. Bakın dedeye Allah baba dedi. Dolayısıyla tefsirlerde geçen bu şeyin müstenedi, dayanağı var. Dedeye de baba denir. O nedenle tefsirlerde geçen ve alimlerimizin neredeyse hepsinin zikretmiş olduğu bu görüş yabana atılacak bir görüş değil. Bunu niye söylüyorum? Bunu şundan dolayı söylüyorum kardeşlerim. Siz salih olduğunuz zaman sizin salahınız sadece sizin çocuklarınızı etkilemeyecek. Senin torununa, torununun torununa, torununun torununun torununa Allah'ın izniyle fayda verecek. O yüzden salih olduğunda kesinlikle sadece olaya kendi çocukların olarak bakma. Ne biliyorsun? Sen bugün belki hidayet üzereysen atalarından birisinin duası olabilirsin. Belki senin dedenin dedesinin dedesi Allah'a çok samimi bir duada bulundu. Yalvardı, yakardı, ya Rabbi benim soyumdan muvahhid, seni tevhid eden, şirkten sakınıp korkan evlatlar çıkart diye dua etti. Belki o dedenin duası sensin. Sen düzgün olursan Allah sadece senin çocuklarını değil, inşallah çocuklarının çocuklarını da hatta yedi kuşağa kadar da senin çocuklarına rahmet eder, onları da salih yapar. Bir hatırlatma daha yapayım. Bu da önemli. Şimdi biz böyle anlatınca, yani sen salih olunca Allah senin çocuklarını da salih yapar diyoruz ya. Birileri şöyle itiraz edebilir. Kardeşim Hazreti Nuh salih değil miydi? Salih değil miydi abi? Salihlerin piriydi. Salihlerin efendilerindendi. Nuh Aleyhisselam gelmiş geçmiş en değerli peygamberlerdendi. Peki oğlu? Oğlu şakî idi. Salih değil, talih idi. Hakikaten de kafir zındığın önde gideniydi. E şimdi nasıl olacak?
Kardeşler, bu bizim anlattığımız gerçeğe ters bir şey değildir. Bilakis imtihanın farklı bir versiyonla tecellisidir. Yani Allah bir adam salahtır diye onun ille de oğlunu salah, salih yapmayabilir. İmtihan gereği belki onun çocuğu kafir olacaktır. Ama belki o çocuğu değil de o çocuğunun çocuğu ya da onun birkaç kuşak sonraki çocukları mutlaka bu salahtan etkilenecektir. Yani bu imtihanın farklı bir versiyonudur. Dolayısıyla bizim anlattığımız şeylere ters değildir. Burayı ihmal etmemek, unutmamak gerekir. Evet, sonuç olarak eğer Allah'ın çocuklarımızı şu ahir zamanın fitnelerinden korumasını istiyorsanız, şirklerden, yaygın olan fitnelerden, fısktan, fucurdan, kötü arkadaşlardan, kötü ortamlardan, internet pisliğinden, yani her türlü aklınıza gelebilecek ahir zamanın şu fitnelerinden Allah'ın çocuklarınızı korumasını istiyorsanız kardeşlerim, o zaman Allah'a kulluğunuzu artırın. Kulluk kalitenizi yükseltin. Kitaba ve sünnete dört elle sarılın. Nafile ibadetlerinizi çoğaltın. Allah yolunda yapacağınız hayır ve hasanatı artırın. Vallahi bu size olmasa çocuklarınıza fayda verir. Çocuklarınıza olmasa onların çocuklarına, onların çocuklarına olmasa onların çocuklarına mutlaka fayda verir. Bunu böyle bilin. Böylelikle siz nesillerinizi ıslah etmiş olursunuz. Nesillerinize fayda vermiş olursunuz. Umulur ki bu sayede Rabbimiz size de merhamet eder. Soyunuza da merhamet eder. Sizin soyunuzdan da Halitleri, Mus'abları, Salahaddinleri ve bunlar gibi İslam'ı izzetlendiren, yeryüzüne hakim kılan çocukları sizin soyunuzdan var eder. Rabbim inşallah hepimizi salih olan kullardan eylesin. Hepimize salahı sevdirsin. Bizi salah sahibi yapacak amelleri bize kolay kılsın Rabbim. Ve bu salahımızın neticesinde salih, temiz, tıpkı sahabe gibi tertemiz bir hayat yaşayan salih zürriyetler bize ihsan etsin. Ve bu şekilde Rabbim İslam'ı yeryüzünde hakim kılsın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.